Canlarım merhabalar, ben Emre Hocanız, kanalıma hoş geldiniz. Bugün trigonometride kaldığımız yerden devam ediyoruz 11. sınıflar. Şimdi arkadaşlar önce kitabımız biliyorsunuz kosinüs ve sinüs fonksiyonlarında kaldık ama böyle bir şey yapacağız. Kendim bir birim çember çizeceğim. O birim çemberdeki bütün detayları böyle size öğreteceğim. 1. Şurası birim çemberde 1,0 noktasıdır. Şurası birim çemberde 0,1 noktası. Burası eksi 1'e 0. Burası ise 0'a eksi 1 noktasıdır. Şimdi arkadaşlar bizim normalde burası bizim x eksenimizdi de burada yeni ismi var. Burası artık kosinüs ekseni oldu. Şimdi burası ise sinüs ekseni oldu. Bu bir sonraki sayfada işlenecek. Şimdi canlarım unutmayın. X ekseni kosinüs ekseni ise o zaman senin sıralı ikililerindeki şu birinci bileşen her zaman kosinüstür. Bu önemli. İkinci bileşen ise her zaman sinüstür. Şimdi burada bizim açı değerlerimiz var. Şurası dik açı 90 derece. Şurası canlarım baktığınız zaman 0 dereceye tekabül eder. Burası 90 dereceye tekabül eder. Diğer bir ismi pi bölü 2 radyan. Burası 180'e tekabül eder. Burası pi demektir. 270 demektir. 3 pi bölü 2 demektir. Burası ise tekrardan 2 pi. Canlarım ben burada bir tane açı koparsam, Şimdi şurası orijinin O'su. Burası Kastamonu'nun K'sı. Şuradan da aşağı diki indirdik. Lüleburgaz'ın L'si olsun. Ve şu açım alfa olsun. Şurası yarı çap olduğu için bir birim mi? Evet. Bunlar ince bilgiler ve bildiğiniz şeyler. Peki K, O, L üçgenini incelesek. Kosinüs değeri neydi? Kosinüs alfa dediğin şey komşu bölü hipotenüs. Bunu nerede öğrendiniz? 9'da öğrendiniz. Böyle kısaltalım. Sinüs alfa neydi? Sinüs alfa da karşı bölü hipotenüs. Şimdi burada sonuçta bunları ilk kez gören arkadaşlarım var. Arkadaşlar alfa açısı burada. Alfanın karşısı KL'dir. Alfanın komşusu ise OL'dir. Alfanın hipotenüsü ise OK'dır. O zaman 1 hipotenüsün hep 1, hep 1. O zaman bir şeyin 1'e bölümü ne yapar? Değişmez. O zaman komşu dediğin yani şu uzaklık OL uzaklığı, tamam mı? Neye eşit olacak? Kosinüs alfaya eşit olacak. Peki Burada karşı dediğin KL uzunluğu ise her zaman sinüs alfa olacak. Bu kilit bilgi. Şimdi dikkat edersen ben size hep dedim ki birinci bileşenler kosinüs. O zaman 0 derecede kosinüs 0 neye eşit? 1'e eşit. Peki sinüs 0 neye eşit? O 0'a eşit. Tamam. Geldim buraya. Kosinüs 90. Birinci bileşen kosinüs olduğu için 0. 90 derecede sinüs neye eşitmiş? 1'e eşit. Tamam. Geldim şuraya. Kosinüs 180. Birinci bileşen kosinüs olduğu için eksi 1. Sinüs 180 neye eşit? O da canlarım 0'a eşit. Tamam. Geldim 270'e. Onu da yazalım. Ondan sonrası size kalsın. Sinüs 270. Birinci bileşen kosinüs olduğu için 0. İkinci bileşen sinüs olduğu için eksi 1. Burası böyle. Şimdi canlarım şunu bileceğiz. Kosinüs dediğim değer şuradaki 1 ile eksi 1 arasındadır. Niye? Bu uzaklık olduğu için. O zaman kosinüs alfa değeri eksi 1 ile 1 arasındadır. Sinüs alfa y'de değiştiği için eksi 1 ile 1 arasındadır. Şimdi bunları sorularda çok detaylı tekrardan her birinde göstereceğim. O yüzden burada kafanız karışmasın. Hemen gelelim birincisine. Kosinüs 180, kosinüs 90 eksi 2 kosinüs alfa ifadesinin alabileceği en büyük tam sayı değeri nedir? Şimdi 1 canlarım hemen şuraya bir tane çember çiziyorum. Nereye çizeyim? Şuraya çizdim. Tamam mı? Geldim. Şuradan bir çizgisini çizdim. Buradan bir çizgiyi çizdim. Şurası 180'in olduğu yer. 180 eksi 1'e 0 mı? Evet. Birinci bileşen kosinüs. O zaman kosinüs 180 eksi 1. Tamam. Şurası 90 değeri mi? Evet. 90'ın olduğu yer 0,1 noktası mı? Tamam. Kosinüs 90 birincisi kosinüstü 0. O zaman benim A dediğim şey ne oldu? Eksi 1 eksi 2 tane kosinüs alfa oldu. Şimdi A'yı sormuş. Canlarım dikkat. Kosinüs dediğim şey eksi 1 ile kimin arasındaydı? 1'in arasındaydı. Eksi 2 ile çarptın. Şimdi eksi 2 ile çarpınca yön değiştiriyor ya. Siz şöyle yazabilirsiniz yine. Eksi 2 küçük eşit eksi 2 tane kosinüs alfa küçük eşit 2. Peki hocam yön değiştirmediniz. Ben yön değiştirdim ama tekrardan sıraladım. Sonra buna eksi 1 ekleyecekmişim. Ekle eksi 1'i bak. Eksi 1 eklersem bura eksi 3 olur.
Küçük eşit. Eksi 1 eksi 2 tane kosinüs alfa oldu. Küçük eşit 1 oldu. Şimdi canlarım şu ifade A değil mi? Evet. O zaman şurası şöyle oldu mu? Eksi 3 küçük eşit A küçük eşit 1. O zaman A'nın alabileceği en büyük tam sayı değeri kaç? 1'miş. Bunun cevabı 1. Şimdi geldik şu değerleri bulmaya. 1. Kosinüs 0. Hemen şuraya yazalım sizin için. Şurası 1'e 0 noktası. Açıyı yazdık önce, kusura bakmayın. 1'e 0. 0'a 1. Eksi 1'e 0. 0'a eksi 1. Birincisi kosinüstü. Kosinüs 0 1'e eşit. Kosinüs 90 0'a eşit. Kosinüs 180 eksi 1'e eşit. Kosinüs 270 0'a eşit. Kosinüs 360 tekrardan başa döndü, 1 oldu. Mevzu bu. Geçtim şimdi kosinüs 180. Hemen çizdin çemberi, çizdin doğruyu, tamam mı? 180 dediğin yer neresi? Burası 180. Bu nokta eksi 1,0 noktası olduğu için kosinüs 180 eksi 1. Kosinüs 360 şurası 1'e 0. 360'da kosinüs 1. Toplarsan cevap 0 geldi. Geçtik ikinci soruya. Kosinüs 90, kosinüs 270, kosinüs 0. Çizdin çemberi. Her soruda detaylı göstereceğim tekrardan. Baktın doğruyu çizdik. Şimdi canlarım şurası 90. Burası 270. Burası 0'a 1 noktası. Burası 0'a eksi 1 noktası. Şurası da 1'e 0 noktası. Ve şurası da 0 derece. Kosinüs 90 0. Kosinüs 270 0. Kosinüs 1 pardon kosinüs 0 1. Yani cevap 1 geldi. Mevzu bu. Geçtim bir sonraki soruya. Şimdi basit sorular. Şuradaki x'in, onu söyleyeyim, hiçbir önemi yok. X'in hiçbir önemi yok. Onu söyleyelim. Orada 2x de olsa, 3x de olsa, 5x de olsa, 1 milyon x de olsa önemsiz. 1. Ne biliyorsun? A'nın alabileceği farklı tam sayı değerlerinin toplamı. Şunu biliyorum. Eksi 1 küçük eşit kosinüs x küçük eşit 1. Kaç ekleyeceksin ona? 2 ekleyeceksin. 2 eklersen bura 1 olur. 2 artı kosinüs x olur. 2 eklersen 3 olur. O zaman A dediğin şey 1 küçük eşit. Şurası A çıktı. Şurası da 3. 1 olur. 2 olur. 3 olur. Alacağı değerlerin toplamı da 6 geldi. Mevzu bu. Geçtim bir sonraki soruya. Evet, biraz önce size söylemiştim. İçeridekinin hiçbir önemi yok. Ben şunu biliyorum. Kosinüs X eksi 30 dediğin şey 1 ile eksi 1 arasında. Kaç tane var? 2 tane. 2 ile çarpacaksın. Çarptın 2 ile eksi 2. 2 tane kosinüs x eksi 30 çarptın 2 geldi. Sonra 3 çıkaracaksın. 3 çıkartırsan eksi 5 oldu. 2 tane kosinüs x eksi 30 eksi 3 oldu. 3 çıkartırsan eksi 1 oldu. Burası da ne geldi? Eksi 5 küçük eşit a küçük eşit eksi 1. Alabileceği kaç farklı tam sayı değeri vardır? Eksi 5, eksi 4, eksi 3, eksi 2, eksi 1. Toplam 5 tane canlarım. Mevzu bu. Geçtik sinüse. Şimdi sinüste anlattım. Ne yapacağız? Hemen şöyle önce şurayı biraz aşağı çekelim. Şuraya bir tane çember çizelim. Tamam. Sonra o ifadeye bakalım. Geldik. Şuraya bir tane çember çizdik. Koordinat eksenlerini koyduk. Tamam mı? Ve şuradan her zamanki gibi açımızı kopardık. Biraz kötü çizdik. Şöyle. Tamam. Şimdi canlarım şurası O olsun. Burası K olsun. Şuradan aşağı diki indirdik. Şurası da M olsun. Biraz önce şu açıya alfa dedik. Şurası yarıçaptan dolayı 1 oldu. OM uzunluğuna ben kosinüs alfa demiştim. KM uzunluğuna sinüs alfa demiştim. Bunları söyledim. Yani şurası kos alfa, şurası sin alfa. Şimdi canlarım burada neye dikkat edeceğiz? 1. Şurası 0 derece, 90 derece, 180 derece, 270 derece, 360 derece. Güzel insanlar. Şurası 1'e 0 noktası. Burası 0'a 1 noktası. Burası eksi 1'e 0 noktası. Burası 0'a eksi 1. Her seferinde göstereceğim onu. Öğrenene kadar göstereceğim. İkinci bileşen sinüstü. O zaman sinüs 0 neydi? Söyledik. Hatırlatacağız. 0. Bir de 180'i ya da 270'i yapalım. Sinüs 270 neydi? Hemen geldik. Alttaki eksi 1'di. Bunları bileceğiz. Burada yeni bir şey öğreneceksiniz. K noktasının koordinatları. K'nın koordinatları adınız gibi bileceksiniz. Kosinüs alfaya sinüs alfa olacak. Tamam. Şimdi bunu şu koordinatı bir sonraki karma testi olduğu için şurada bir tane soruda göstermek istiyorum. Hemen basit bir şey yazacağım. Tamam mı? Uğraşmayacağız fazla. Çünkü kaldığımız yerden devam etmek istiyorum. Şurası diyelim ki 70 derece olsun.
O zaman senin koordinatların kosinüs 70'e sinüs 70'tir. Bunu not alın arkadaşlar. Şu anlattıklarımı yazın. Tamam mı? Kitabın bir köşesine yazın. Şimdi geldik sorularımıza. Burada ne var? Sinüsün değerleri var. Sinüs 0, 0. Sinüs 90, 1. Sinüs 180, 0. Sinüs 270, eksi 1. Sinüs 360, 0. Bunları böyle biliyorsun. İkincisi birbirini 90'a tamamlayan, okulda duymuşsunuzdur. Sinüs kosinüse eşitti. Mesela sinüs 90 ile kosinüs 0 eşit. Onları söyleyeceğiz zaten. Şimdi gelelim buraya, sorumuza bakalım. A dediğin sinüs 90'mış. 1. Sinüs 180 neye eşit? 0. Burası ne oldu? A dediğin şey 1 artı 3 tane sinüs alfa oldu. Biraz önce size ne yazdım? Kosinüsle aynı özelliği gösteriyor. Eksi 1 küçük eşit. Sinüs alfa küçük eşit 1. Kaç tane var? 3 tane. Eksi 3 küçük eşit 3 sinüs alfa küçük eşit 3 oldu mu? Oldu. 1 ekle eksi 2. 1 eklediğin zaman 1 artı 3 sinüs alfa ya, direkt A yazacağım. Artık anladık onları çünkü. Burası da 4. En küçük tam sayı değeri, alabileceği en küçük tam sayı değeri ne? Eksi 2. Geçtik sorularımıza. Sinüs 270 göstereceğiz her seferinde. Hemen çizdik. Tamam mı? Öğrene kadar. 270 dediğim yer neresi? Burası. 270'te burası 0'a eksi 1 mi? Evet. İkincisi sinüs. Eksi 1. 360 burası 1'e 0. Şurası 360'ın olduğu yer. Sinüs burada ne? 0. Topladığın zaman eksi 1 cevap geldi. Geçtim. Sinüs 90. Pi dediğin şey 180'di. 2'ye böldün 90. Pi dediğin 180'di. Bunları da hatırladık. Şu an ne yaptık? Radyanı dereceye çevirdik. Sinüs 90 hemen çizdik çemberi. Koordinatları çizdik. Tak tak. Şurası 90'ın olduğu yer. Burası 180'in olduğu yer. Burası 0'a 1. Burası eksi 1'e 0. Sinüs 90 1'e eşit. Sinüs 180 0'a eşit. Topladık. Cevap 1 geldi. Geçtik 3. sorumuza. Klasik, artık bunların nasıl yapıldığını biliyoruz. Eksi 1 küçük eşit sinüs alfa küçük eşit 1. En büyük tam sayı değerini sormuş. Çok basit. Bunu oluşturacağız. Kaçla çarpacağız? 2 ile çarp eksi 2 küçük eşit 2 sinüs alfa küçük eşit 2. Ne yapacaksın? 3 ekleyeceksin. Ekle 3'ü 1 küçük eşit.
2 sin alfa artı 3 küçük eşit 5. Canlarım şurası A oldu. 1 küçük eşit A küçük eşit 5 oldu. En büyük tam sayı değeri. Bunun alabileceği en büyük tam sayı değeri 5. Mevzu bu. Geçtim 4'e. Hoppala, bu güzel. Bu güzel ama bunu önce ne yapacağız? Hatırlatma vereceğiz. Şimdi canlarım size bir şey söyleyeyim. Eksi 1 küçük eşit x küçük eşit 5. Tamam mı? Kare alıyorsun. Bizim sorumuzla alakası yok şu an. Ben size 9. sınıf bilgisini hatırlatıyorum. Kare almada biri negatif, biri pozitifse her zaman burası 0 küçük eşit oluyordu. Niye? İçlerindeki en küçük sayı 0 olur. O yüzden x kare, bunun karesi 1, bunun karesi 25. Geliyorduk buraya da 25 yazıyorduk. Bir tane de şöyle yapalım. Eksi 3 küçük eşit x küçük eşit 1 olsun. Karesini al. Yine fark etmiyor. Arada 0 varsa 0 küçük eşit, yani biri negatif biri pozitifse x kare küçük eşit. Bunun karesi 9, bunun karesi 1. 9 daha büyük olduğu için 9. Mevzu bu. Şimdi geldik. 1 eksi 1 küçük eşit sinüs alfa küçük eşit 1 oldu. Karesini aldık. Biri negatif biri pozitif ya. 0 küçük eşit oluyor. Burası geldi. Sinüs kare alfa oldu. Küçük eşit 1. Tamam mı? Kaçla çarpacağız? 2 ile. Çarp 2 ile yuttu. 2 tane sinüs kare alfa küçük eşit 2 oldu. Sonra 3 çıkaracağım. Eksi 3 küçük eşit. Artık direkt A yazmak istiyorum. Çünkü A'yı oluşturduk. Küçük eşit. Eksi 3 çıkartırsan eksi 1. Ne diyor? A'nın alabileceği tam sayı değerlerinin toplamı. Eksi 3, eksi 2, eksi 1. Toplarsan da eksi 6 geldi. Mevzu bu. Geçtik tanjant, kotanjant fonksiyonlarına. Şimdi canlarım burada ben bir tane şekil çizmek istiyorum. Bir yudum su alsam. Burada hemen bir tane birim çemberi çizeceğim. Tamam, çizdik. Koordinat eksenlerini de yapıştırdık. Tamam. Şurada farklı bir renge geçmek istiyorum. Şunu hemen bir ne yapalım, ne yapalım, ne yapalım? Maviye çevirelim. Şuradan bir tane mavi koparalım. Şöyle. Bir de şuradan mavi koparalım. Tamam. Çok güzel oldu. Şimdi canlarım şurası orijinin olsun. Burası K olsun. Burası M olsun. Şimdi şurası birim çember olduğu için şurada bir birim ya. OM uzunluğu artık 1. Şu doğrunun ismi bir sonraki ünitede göreceksiniz. X eşittir 1 doğrusu. Diğer bir ismi tanjant ekseni. Tanjant ekseni. Şimdi canlarım buradan şöyle bir sonuç çıkıyor. Şu uzunluk alfa ya. 9. sınıf bilgisi yine. Tanjant alfa dediğin şey şuydu. Karşı bölü komşuydu. Şimdi canlarım bunun karşısı kim? KM.
Komşusu kim? OM. Buradan çıkan sonuç KM dediğin şey tan alfaymış. Yani şu uzunluk var ya, şu uzunluk. Şu uzunluğa biz tanjant alfa diyeceğiz. Şimdi ne demek oluyor? Şu açı 15 olsaydı şu uzunluk tanjant 15 olacaktı. Bu açı 20 olsaydı tan 20 olacaktı. 30 olsaydı tan 30 olacaktı. Bu birincisi. Şimdi tanjant 0 ve kotanjant 90. Bak burada bilmen gereken bir şey daha var. Onu da ne yapalım canlarım? Şuraya çizelim. Onu da şuraya çizelim. Onu biraz küçük çizeceğiz ama olsun. Hemen çemberimizi çizdik. Koordinatlarını yapacağız. Şuradan açıyı koparacağız. Şuradan doğruyu çizeceğiz. Bu sefer kimi çizdin? Y eşittir 1'i çizdin. Burası O olsun. Burası K olsun. Bu sefer bura yine M olsun. Burada şu açı alfa açısı olduğunda şu KM uzunluğuna, KM'nin tamamına bu sefer ne diyeceğiz? Kotanjant alfa diyeceğiz. Şurası kotanjant alfa. Unutmayın şu y eşittir 1 eksenine de kotanjant ekseni denir. Kotanjant. Anlaştık? Peki kotanjant alfa neye eşit? Onu da gelelim buraya yazalım. Biraz kusura bakmayın. Karşı bölü komşu olacak. Tamam. Burası da böyle oldu. Şimdi gelelim sorularımıza. Değerleri bileceksin. Değerleri bilmezsen bu soruları yapman mümkünatı yok. Yapamazsın yani. Tanjant 0. İki yoldan yapabilirsin. Birincisi sin 0 bölü cos 0'dan ya da ezberleyerek. Ben ezberlediğim için tanjant 0 0'a eşit. Kotanjant 90 0'a eşit. Toplamları da 0 geldi. Mevzumuz bu. Şimdi burada tanım yine gösterilmiş. Kısaca özet geçeyim. Kısaca özet geçeyim. 1. Şurası alfa. Şuradaki bak şu T ile 1'in olduğu yerin ismi, şuradaki bu boyalı bölgenin ismi neymiş? Tan alfa uzunluğuymuş. Anlaştık mı? X eşittir 1 doğrusunun ismi tanjant ekseniymiş. Tanjant, düşünsenize şu alfa 90 derece olsa şu doğru dimdik olmayacak mı? Evet. O zaman tanjantın değeri hesaplanamaz. Yani tan 90 ve tan 180 hesaplanamaz. Tanımsız yani. Anlaştık?
Bunu da bileceksiniz. Bu da tanımsız. Peki neyi biliyoruz o zaman biz? Tan 0'la tan, pardon şu 180 değil, kusura bakmayın yanlış yazdım. 270 olacak. 270, tamam. Tan 0'la tan 180 ise bunlar ise 0 değerleri. Şimdi gelelim. Değerler zaten burada var. Bak tan 0 0, tan 180 0, tan 360 0. Ama şunlar tanımsız. Kotanjant da ne yapmış? Şurayı söylemiştim. Şurası kotanjant alfaydı. Ve alfa açısı 0 derece olsa bu sefer burada bunlar sonsuza doğru gidiyor. O zaman kotanjant ise 0'da ve 180'de tanımsız. Anlaştık. Şimdi iki tane sorusu var. Tan 180. Yani sallasan zaten doğru çıkacak. Yine yani çünkü ikisi de 0 oluyor. Kotanjant 270. Sana buradan soru soramaz. Hani kosinüs ve sinüs gibi farklı değerler almıyor. Tan 180 0. Kotanjant 270 0. Topladın 0. Bu kadar. Geldin. Kotanjant 90 0. Tanjant 0 0. Topladın 0. Bu kadar. Geç şimdi sekant ve kosekant. Şimdi size pratik bir bilgi söyleyeceğim. Bak pratik bir bilgi. 1. Biz buraya x eksenine ne demiştik? Kosinüs ekseni demiştik. Kosinüs. Arkadaşlar benim sekant alfa diye bir değerim var. Bu 1 bölü bunun ters harflisi. Kosinüs alfa. Bir de kosekant diye bir değerim var canlarım. O da 1 bölü bunun ters işaretlisi. Şimdi burası kosinüs ekseni. Buraya yazmadı. Burası da sinüs ekseni ya. Benim burada şu OB uzunluğum, ben onu sarıyla göstermek istiyorum. Şuranın tamamı kosinüsün ters harflisi. Yani neye eşit? Sekant alfaya eşit. Şimdi AO uzunluğu ya da OA uzunluğu, bunu keşke yine kırmızıyla yazsaydım. Hemen yazayım. Kırmızıyla yazalım daha güzel olsun. OA uzunluğu bunun ters harflisi yani kosekant alfaya eşit. Anlaştık. Bunu bileceksiniz. Şurası kosekant, şuranın tamamı sekant. Geldim şimdi. Birinci sorum. AD uzunluğunu istemiş. Ya canlarım şuranın tamamı biraz önce ben size ne dedim? Dedim ki sinüsse ters harflisi. Kosekant alfa. Şimdi şurası yarı çaptan dolayı bir birim mi? Evet. AD dediğin şey Tamamından kosekant alfadan 1'in çıkarılmış halidir. Geçtim bir sonraki ve bugünkü dersimizin son sorusu. EB uzunluğu. Şimdi canlarım ben buraya kosinüs dedim mi? Dedim. O zaman benim OB uzunluğum bunun ters harflisi sekant alfa. Kafanızda böyle kodlayın. Hep yazarken de ters, çizerken de ters. Tamam mı? Sekant alfa. Şimdi şurası yarı çaptan dolayı bir birim mi? Evet. O zaman tüm uzunluktan 1'i çıkartırsan EB'nin uzunluğunu bulursun. Sekant alfa eksi 1. Mevzumuz bu arkadaşlar. Şimdi ne yaptık? Bugünkü dersimizde bitirdik arkadaşlar. Toplam 25 dakika olmuş. Elimden geldiğince yine bütün şekliyle detaylı gösterdim. İsterseniz bir kısa özet yapalım. Öyle bitirelim dersimizi. Şimdi canlarım hemen ne yapalım, ne yapalım, ne yapalım? Bir tane boş bir sayfa açalım. Dersi komple özetleyelim. 1. Ne öğrendik? Şöyle hemen bir çember çizdik. Şurada bir açı koparsak bu sefer açının değeri de olsun. Kaç derece olsun? 55 derece olsun. Tamam mı? O zaman şuradan aşağı dik indirdin. Şurası O. Şurası K. Şurası M. KM uzunluğu neymiş? KM uzunluğu sinüs 55. Yani şurası sinüs 55'miş. Şu uzunluk. Şuraya yazalım. Sin 55. Tamam. Peki OM uzunluğu yeni öğrendik. Kosinüs 55. Ne öğrendik? K noktası birincisi kosinüs, ikincisi sinüsse. Burası kos 55'e sin 55. Tamam. Şimdi başka ne öğrendik? Bir üçgende kosinüs değeri komşu bölü hipotenüstü, sinüs değeri karşı bölü hipotenüstü. Bunu öğrendik. Birinci bileşenler her zaman kosinüs, ikinci bileşenler her zaman sinüs. Şurada birkaç tanesini göstereceğim. Mesela kosinüs 270 0. Anlaştık mı? Ondan sonra sinüs 180 0. Kosinüs 180 eksi 1. Bunları öğrendik. Şimdi başka tanjant eksenini öğrendik. Çizdik çizgimizi. Şu eksenin ismi hoppala çok kötü oldu. Ne yapalım? Şöyle yana alalım bunu. Alamadık bir türlü. Hop hop hop.
Aldık. Şu isim şurası x eşittir 1 doğrusu tanjant ekseniydi. Şurada tekrardan çizdik. Y eşittir 1 ise kotanjant ekseniydi. Bunları öğrendik. Tamam. Bileceğimiz şeyler bugünlük bu kadar. Hemen tekrardan sahnemizi eski halimize getirelim. Söyleyeceklerim bu kadar. Arkadaşlarınıza önermeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.